Arkadaşlar Ebrar'a kitap almaya geldik. Merhaba yap Ebrar arkadaşlara. Arkadaşlar bir sürü kitap var burada. Ebrar kaybolacak şimdi kitapların arasında. Ebrar hangisini beğendi? Bak bunlar güzelmiş Ebrar, gözlü. Bunlar da bebekli, senin gibi. Arkadaşlar Ebrar bunları çok beğendi. Bakalım hangisini alacak. Bak Ebrar hangisini alacaksın anneciğim? Pembe mi? Sarı mı? Yoksa şu mu? Şu mu? <gasps> Bak bu da çok güzelmiş. Ben bunu da çok beğendim Ebrar. Bak gözleri oynuyor. Böyle yapalım. Bak bak. Bak bak. Gördün mü Ebrar? <gasps> Köpek. Aa bu da unicorn. Bunu alalım, bunu alalım, tamam mı? Bak bence bu çok güzel. Bak bunu da göz oynuyor bak. Hem de renk renk oluyor. Bak mor, pembe.
Baba, baba.
Evet. Arkadaşlar burada da var. Ebrar burayı da geziyor. Gel Ebrar. Bakın burada da var arkadaşlar. Burada da bir sürü kitap var. Bence en güzel Ebrar'a. Burada bakalım arkadaşlar. Sizce hangisini alalım? Bir sürü var. Hangisini alalım? Ebrar hangi kitabı istiyorsun Ebrar? Aa bakalım bakalım. Ay bu çok güzel. Bak ne kadar güzel ama bakayım. Bakayım arkadaşlar içi. Ebrar ama bu boya, boyama kitabı değil anneciğim bak. Bak değil. Boyama değil bu. Sen bebeksin. Sana boyama gerekiyor. Olmaz öyle.